Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere altıgen bir hırkanın yapımını anlatacağım. E, bu hırkada arkadaşlar hırkanın orta kısmından başlanıyor. Yani tam koltuk altı kısmından başlanıyor ve iki parça şeklinde yapılıyor bu hırka. Normalde isteyenler üçlü trabzan olarak da yapabilir ama ben ipim hani çok kalın değil ama çok ince bir ip de değil, pamuklu bir ip. Bu yüzden biraz daha kibar olması için ikili ikili trabzanlar yapmayı tercih ettim. Şimdi ilk kısmının e, başladım ama ikinci kısmına da yaparken size de bir video çekmek istedim. Öncelikle arkadaşlar sihirli halkamı oluşturuyorum. Şöyle parmağıma doladım ipimi. Tığımın üstünü, tığımı alttan geçirdim. Şuraya bir zincir attım. Sihirli halkamı kilitledim. Arkadaşlar ipi tığımı, tığımı ipin etrafını döndürdüm. Şuradan aldım. Şu alttan geçerek yalancı ikili trabzanımı yaptım. Arkadaşlar ben zincirle pek yükselmiyorum. Genelde bu şekilde yükseliyorum. Zinciri pek tercih etmiyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Sihirli halkamın boşluğuna birinci ikili trabzanımı yapıyorum. Pardon. Üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Sadece ilk başlarken üç tane ikili trabzan yapacağım. Gerisinde hep iki tane ikili trabzan yapmayı tercih edeceğim. Tekrar arada iki zincirim var arkadaşlar. Tığımın üstüne bir daha ipimi aldım. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üçüncü ikili trabzan. İlk sırada sadece üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincirim var arada. altı tane yapacağım bu grupları. bir, iki, ikinci ikili trabzanım, üçüncü ikili trabzanım. iki zincirim var. bir, iki, üç grubum oldu şu an. Dördüncü grubumu yapıyorum. bir, iki, pardon, üçüncü, evet, bir, iki, üç, dört tane grubum oldu. iki grup daha yapacağım. Arada zincirlerim var tabii. iki zincirim var. bir, iki, üç, iki zincirim var. Tekrar tığımın üstüne ipimi aldım. Birinci ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım ve üçüncü ikili trabzanım. Tekrar arada şu an bir zincir çektim. Bir saniye. Şimdi ortayı kapatalım arkadaşlar. Boş kalmayacak şekilde orta kısmımı kapattım. Şimdi tekrar parmağıma ipimi doladım. Burada kalan ipimi arkadaşlar ben içeride olabildiğince saklamaya çalışacağım. Ben şimdi şurada bir tane zincir çektim. Yükselirken ben nasıl yükseldiğimi göstereyim. Buraya dikkat ederseniz sevinirim. Ee, tığımın üstüne ipimi, şunu da alalım, şurada saklayalım arkadan ipimizi. Tığımın üstüne ipimi doladım. Arkadaşlar burada yaptığım ilk ikili trabzanın görüyorsunuz tepe noktasına batıyorum. Geçtim. Bir, iki. Buraya bir zincir attım, sabitledim. Şimdi arkadaşlar burada aslında bir tane ikili bir trabzan oldu. Tekrar yapıyorum. Bir, iki. İki tane ikili trabzanımı da yapmış oldum. Yalancı trabzanı bir trabzan olarak sayıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar zincir yok. Orta kısımlara batmaya, yani köşelerime batmaya başlayacağım. Tekrar tığımın üzerine diğer ipimi de aldım. Birinci ikili trabzan, tığımın üstüne ipimi aldım. İkinci ikili trabzan, iki zincirim var arada. Aynı noktaya arkadaşlar tekrar iki tane ikili trabzan yapıyoruz. iki. Diğer bu aralarda hiçbir zincirim yok. Köşeye geldim. Köşeye de tekrar iki grup halinde ikili trabzan yapacağım. iki tane. Birinciyi yaptım, ikinciyi yaptım. Arada iki zincirim var. İkinci grup trabzanımı yapıyorum. Birinci ikili trabzan, ikinci, pardon, ikili trabzan. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. Diğer boşluğuma geldim. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, iki zincirim var. Birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan yaptım. İki boşluğum daha var arkadaşlar. Buralara da aynı şeyleri uygulayacağım. Birinci grup ikili trabzanım, ikinci, pardon, arada bir iki zincirim var. Aynı noktaya tekrar Diğer boşluğum, bu son boşluk arkadaşlar. Son köşe bir, iki. bir, iki, iki zincirim var. Aynı boşluğun içerisine yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Şimdi arkadaşlar başladığım yere geri döndüm. Şimdi burada bir tane ikili trabzanım vardı. Tekrar iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir atıyorum. Nasıl yapmıştık? Yükselirken tığımın üstüne ipimi alıyorum. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasına batıp ipimi çıkarıyorum. Burada üç tane ilmeğim oldu. Bir, iki kere de çıkıyorum. Burada bir zincirim var. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. bir, iki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç zincir olmadığı için hiçbir belirti yok. Evet, şimdi köşelerim. Şu aralarda gördüğünüz, şimdi buralar köşeler arkadaşlar. Şu arada gördüğünüz boşluklara iki tane ikili trabzan gelecek. Köşelere tekrar iki ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan gelecek. Şimdi bu köşenin iki tane ikili trabzanını yaptım. Şimdi bu ortaya geliyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım. bir, iki. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Köşedeyim. bir, iki ikili trabzan yaptım. bir, iki zincirim var. Tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzanımı geçiyorum. Evet. Araya geldim arkadaşlar. Bu araya da iki tane ikili trabzan. Bu şekilde örneğimiz büyüyor zaten. Hiçbir zincir yok diğer taraflarda. Sadece köşelerin içlerinde var. bir, iki. iki zincirim var. Aynı boşluğun içerisine bir, iki. Yine aradayım arkadaşlar. Tığımın üstüne ipimi aldım. bir, iki. Köşedeyim. bir, ikinci ikili trabzanım. bir, iki zincirim. Tekrar aynı noktanın içerisine, aynı boşluğa bir, iki. Arkadaşlar bu şekilde büyüyoruz. Büyüdükçe zaten model daha çok ortaya çıkacak. Şimdi burada <clears throat> bir köşe bir tekli, bir köşe bir tekli var. Yukarı çıktığınızda bir köşe iki tekli olacak. Bir üste çıktığınızda bir köşe üç tekli olacak. Bu şekilde devam edecek örneğimiz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Yükselmelerini de size gösterdiğim şekilde giderseniz, aralarda zinciriniz olmazsa örgünüz daha pürüzsüz duracaktır. Gördüğünüz gibi birleşmelerin hiçbiri belli olmuyor. Temiz işçilik. Kolay gelsin.